Arkadaşlar, ben Melih. Evet. Yine bir videomla karşınızdayım. Şimdi yine Murder Mystery 2 oynuyoruz. Evet. Hadi bakalım. Şöyle. Evet, yakınımda var. Oha. Lan. Aa, bir sürü. Yes. Beleş para. Hop. Hop. Öldüm. Arkadaşlar, arkada bir şarkı var. Bu şarkı. Evet. Bu Kahoot'un şarkısı. Evet, şöyle. Neyse. Evet. Hadi bakalım. Ya ben bunlardan hiçbirini sevmiyorum da en güzeli bence otel. Aa, Arapça. Şöyle. Ben olmak bir